Arkadaşlar yine oynuyordum. Backrooms'a gittik. Backrooms'a gittiğim zaman reklam geliyor hep. Al işte ya. Oo. Backrooms'a ben ne zaman gittiğimde hep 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 reklam geliyor. Adam benim yerime yap yaptı lan. Adam benim yerime yapmıştı. Evet, sizle birlikte bugün Backrooms'a nasıl gidilmez. Of, boş ver. Tamam. Durun. Bir tane, bir tane server'a gireyim. Yok, parti oluşturayım. Tamam. İnşallah biri gelir. Çık. Sıfır. Vallahi böyle böyle denedim.
Yine bu.
Tunggu, sabar ya.
İlk koda direkten fırlayacağım. Aha. kırk iki seksen beş. Ne? Nasıl? What the... Bir dakika arkadaşlar. Yok arkadaşlar, olmuyor. Başka bir şey deneyeceğiz. Tamam, devam ediyoruz. Kayıt. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şunları çıkartalım, ne gerek var? Kullanmam zaten. Şimdi arkadaşlar bakın. Böyle hemen yapıp seviyeyi yeniden başlatıyoruz. Sonra havada kalıyoruz. Orada bir tane de bir yer var işte. Ama ayı köyünde. Ay, kaplumbağa köyünde işte.
Arkadaşlar bir dakika.
Deniz kadar merhamet var vallahi.
Tamam.
Ey yavrum ey, kesmece bunlar!
Eyvallah ustacığım.
Güle güle evladım, güle güle, hayırlı işler!
Şimdi.
Kesmece karpuz. Bunlar kesmeye gelmez.
Tamam. Arkadaşlar.
Al abicim buna da bak. Kan akıyor kan.
Ha?
Kes al abi kes kes al.
E oluyordu.
Keselim mi abicim?
Hiç seçme arkadaş, hepsi kıpkırmızı.
Mala bak mala. Param olsa da ben de yesem.
Mala bak be, hey be!
Kesmece karpuzlar. Yemedin yanındayız. Yok mu alın? Abla kesmece bunlar kesmece.
Ufak bir kasma. Ufak. Aa, gerçekten de var bakın. Varmış lan gerçekten de. Ah. Oraya bir çıkıp çıkılabilse de.
Kahraman önce kendine pirzola sonra da bana çantayı al getir.
Bir dakika.
Aferin Timurcu, büyük bir iş başardın.
Vazifemiz komiser amca.
Şimdi çantanın sahibini arayalım.
Buyurun, ben Selma. Evet, benim çantam olacak. İçinde bir miktar para ile bir de iri taşlı yüzük var.
Merak etmeyin, bulundu efendim. Saydıklarınızın hepsi içinde. E, çantanızı biraz sonra size bulan arkadaşlar getiririz. Estağfurullah efendim. İyi günler. E hadi bakalım, şimdi parayı sahibine götürelim.
Götürelim komiser amca. Parasına kavuşsun da sevinsin fukara.
İşte burası.
Tamam komiser amca. O abla bu arabaya binmişti.
Gel.
Kızım Allah aşkına sen de doktorlardan yana olma. Yahu paramla pulumla rezil oluyorum. Dünyanın bütün nimetleri bana yasak. Bu evde başıma kâya bırakmışsınız.
Bir dakika arkadaşlar.
Ama senin iyiliğin için babacığım.
Bakıp geliyor.
İyiliği batsın.
Delikanlıya teşekkür edin.
Doğru mu ya?
Benimki size sizi çarptığını görmüş, peşinden gelen onunla dövüşmüş ve çantanızı kurtarmış.
Bir dakika ne yaptım?
Olur.
Evet öyle. Shift zıplıyor.
Adın ne senin?
Sonra öyle öyle tamam. Arkadaşlar deniyoruz. Böyle. Sonra dedik. E oluyordu. Ah! Aha Backrooms.
Kimsin? Nereden geliyorsun?
Benim adım Yumurcak. Dünyadan geliyorum. Peki siz kimsiniz?
Aa, ne yazıyor oğlum?
Ben Ay Dede meleğiyim.
Masallarda anlatırlardı melekleri. İnsanların her yardımına koşarlarmış, doğru mu?
Doğru tabii. İyi kalpli insanların melekler bütün dileklerini yapar.
Ben de iyi kalpliyim Melek abla.
Biliyorum yavrum. Yıldız falına baktım. Çok iyi kalpli, kimsesiz fakir bir dünya adamısın.
Ama gönlüm zengin ablacığım.
Dile benden dileğini Yumurcak.
Ama gönlüm zengin yapacağım.
Ne dilersen yapayım.
Abla beni kral yap, herkese yardım edeyim.
Peki Yumurcak.
Pepe, pe, peki yumurcak. Oğlum çocuğun ismi yumurcak. Yok abicim yumurta.
Vezirim, sadrazamım ve kumandanımı tez huzura alın.
Baş üstüne.
Hayır. Oğlum.
Gelebilirsiniz.
Arkadaşlar. Onu gördüm.
Şevketli devletli hükümdarımız Yumurcak Sultan, emirlerinize amadeyiz.
Oğlum o ne?
Yedi cihanın kralı. Buyurunuz başımız üzerine emredin.
Boynumuz kıldan incedir ferman sultanımızın.
Buyruğumdur. Hükmettiğim topraklar üzerinde yaşayan, taban içinde fakir insan kalmayacaktır. Bütün fakir fukaraya bin kese altın dağıtın.
Çok yaşa devletli hünkârım. Çok yaşayın sultanım.
Çok yaşa hünkârımız!
Bilhassa bizim gecekondu mahallesinde yaşayanların hepsini milyoner yapacaksınız.
Artık arkadaşlar o devir, artık o devir bitti.
Sultanımız çok yaşa, hünkârımız çok yaşa.
Kralımız çok yaşa!
Padişahım çok yaşa.
Günaydın yavrum.
Günaydın, ben de biraz önce rüyamda gördüm seni.
Beni mi? Hayırdır inşallah. Nasıl gördün beni?
Buyurun oturun. Kahraman sen kalk oradan. Kusura bakmayın, her şey kırık dökük.
Zarar yok. Sen rüyanı anlat hele.
Kanatlı bir melek olmuşsun, benim koruyucu meleğim. Dileğimi sordun, söyledim. Kral yaptın beni.
Eğer istersen yalnız koruyucu meleğin değil, annen de olurum senin.
Annem mi?
Biraz evvel komiser beyle senden konuştum. Hayatta hiç kimsen olmadığını söyledi.
Doğru söylemiş.
Senin bir anneye, benim de bir evlada ihtiyacım.
Ne?
Eğer benim oğlum olursan sana çok iyi bakarım. Her dilediğin olur.
Bakın arkadaşlar o,
Krallar gibi yaşarsın.
İyi ama sizin bir oğlunuz var.
o tarafta ne var?
Evinizde resmini gördüğüm, bana benzeyen çocuk oğlunuz değil mi? Sizin çocuğunuz yok mu?
Vardı.
Nerede şimdi?
İşte Alim burada, babasının yanında yatıyor. Oğlumla kocamı bir araba kazasında kaybettim. İşte o günden beri mutluluğun ne olduğunu unuttum.
Hiç değilse seninkiler burada. Ya ben, ben ne yapayım? Annemle babamın nerede yattıkları bile belli değil. Çiçek koyacak bir mezarlarım bile yok.
Üzülme yavrum. Bundan sonra senin annen de baban da ben olacağım.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Helal et. Güle güle. Sen de helal et Faik Baba.
Ne demek evlat? İnşallah tez zamanda yavruna kavuşursun.
Sağ ol Faik Baba. Oğlumu bulunca sana yazarım.
Mektubunu beklerim.
Allah tez zamanda sizleri de kurtarsın.
Yolun açık, talihin yaver olsun.
Sizin de Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Yakında ben de tahliyeciyim.
Öyle mi?
Dünya küçük, belli mi olur? Bakarsın dışarıda karşılaşıveririz.
Ne zaman, nerede istersen. Hadi eyvallah. Allah'a ısmarladık. Güle güle abi, güle güle.
Oo.
Alimi kaybettikten sonra kalbim bomboş kaldı.
Arkadaşlar
Şimdi bu boşluğu seninle doldurmak istiyorum. Sen ona çok benziyorsun.
şimdilik bu kadarlık olsun.
Beni ancak sen teselli edebilirsin.
Bir dahaki sefere tekrar yayınlarım.
Seni nüfusu busu alıp resmi varisimiz olarak tek evlat yapmak istiyorum.
Videomu like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Sen bu evin neşesi, yuvamızın sevinci olacaksın.
Hepinizi seviyorum. Bye bye.